Merhaba arkadaşlar. Lester'la son yapmış olduğumuz plandan sonraki kuyumcu soygunu görevine başlıyoruz şu anda.
Now, we all know why we're here. We've got a store to take. Plan is simple, elegant.
Gerekli olan araçları topladık.
Gerekli olan malzemeler.
Listen to Lester,
Yani malzemeleri topladık.
Bir adet çekiç.
pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck.
Ekibi tamamladık. Planımızı yaptık. Şimdi soygunu gerçekleştirme zamanı.
Things go bad, you know the drill. This wasn't organized.
Ya.
We don't know each other.
Ya.
Şu Bluetooth kulaklıkları biliyor musun?
We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue because everything's going to go just fine.
Kullandın mı hiç?
Bluetooth kulaklık mı?
The
Aynen.
Bluetooth kulaklığım vardı bir ara, kullanıyordum da.
alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself, no problem.
Bizim tekstilde çalışan işçiler gibi sanki bürokrat amına koyayım.
But you should be able to get us a pretty decent window.
Hepsinde şey Bluetooth kulaklık.
How decent depends on the job you do.
Frank ne var?
Now, once it's down,
Zenci.
Zenci boy.
you signal Michael.
Aha, Topal da burada.
He makes
Eğlen. San Andreas'taki CJ'in çok yakın bir akrabası olur kendisi.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody can get some sleep.
Bookstars.
No problem.
Hacı şu an ne kostümü bu biliyor musun?
Take our time. If we run into
Bilmiyorum.
Böcek ilaçlama firmasından yetkiliymiş gibi geleceğiz kuyumcuya.
trouble, we move quickly and with force.
Soygunu gerçekleştir.
Questions? No?
Soyup sovana çevirip.
Evet, introyu geçiyorum. Oyuna başlayalım.
Yalnız deli bir soygun olacak. Bayağı planlı.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes.
Fotoğraflarını falan çektik yani.
Bu şu an GTA 5'teki hani Allah hayda.
Gus, Eddie, you're in the van, all right?
GTA 5'teki en basit soygun, daha dehşet soygunlarımız olacak yani.
See you on Little
Aha,
Pisiye bakın, pisiye, pis.
Portola, people.
aa, kediye bak.
Initials only from here on out.
Pezevenk arabanın kaputuna saklanıyorlar Los Santos'ta.
F, come on, get in.
Los Santos'ta arabaya binerken önce kaputa bir tekme atın. İçinde hayvan var mı yavrular?
Pinin lan, nereye gidiyorsunuz?
Değil. Jewelry Store'a gidiyor.
Going to jewelry.
All right, you got it down?
Alright, you got it down, I
I got it.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
got it. Because you used too much as gas these guys, you kill bitch.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Du wohnst, ich bin 36 von meiner, das ist
Just be careful.
Yeah, okay.
ich bin. <laughs> Almanca kanalına geçiyoruz.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Gençler, şu an gözlerinizi
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're
ekrandan ayırmayın.
Şu an oyunu ben oynuyorum bu arada.
unproven.
Evet.
Egemen.
Unproven?
Arabanın düz gittiğinden anlayabilirsiniz yani.
For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
<laughs>
Yeah, but these guys don't know you.
Çözeceğim ya şu araba sürmeyi.
They see some gangbanger with a happy trigger finger.
Aha, geliyor belediye.
They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Smart mı? Şunu Smart'a benzetmişler.
Good. I got enough shit to worry about.
Ulan her şeyleri çakma amına koyayım.
What you got to worry about?
1 milyar dolar harcayıp oyun yapıyorsun.
I don't know. I ain't done any real work in years, you know, so I'm giving half the take to guys who are
İnsan telif hakkını alır da.
Telif hakkını alsa 2 milyara
supposed to be the best in the business.
All right, then it's all taken care of.
patlardı oyun.
You on top of shit.
Orası da öyle.
Yeah, do I need to give 12% to a gunman? 14% to a driver?
Kapitalist düzen. Ne yaparsın?
15 to a hacker? And that's on top of all the other outlays.
Evet.
I feel like a chump buying myself a score.
Yardıra yardıra gidiyoruz kuyumcuya şu an.
Shit. I guess we'll find out if they worth it, right?
Aston Martin'e benzetmişler onu da.
All right, this is it up there. There's a way through the site up to the roof.
Solda Carrera.
Man, we went over this.
Evet.
I'm cool.
Şimdi geldik.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
Franklin'e geçiyoruz.
For sure, man.
Geldi böcekçiler.
Got it.
Şimdi şeye çıkıyoruz. Yukarı havalandırmanın fotoğrafını çekmiştik ya pampişler. Oraya çıkıyoruz. Franklin oraya şey çakacak.
Excuse me. Exterminator.
Gaz bombası.
Hey, there ain't no one around.
Merdivenler de gerçek gibi lan. Paslı maslı.
Bizim fanlarımızın adı GTA Beliberler.
Hey, shoot.
<laughs> Olmayan fanlarımız.
Aha. 4 tane fanımız var şu an. <laughs> Bir el...
Onlarla da biri de zaten Hasan.
<laughs> Biri Hasan, biri Egemen'in annesi, biri ben. Pardon, biri Egemen.
Bir de karşılıklı anlaştığım bir oyun sayfası. <laughs>
<laughs> Gençler, şimdi böyle başlıyor bu işler. İnşallah desteklerinizle 4
Ya 4 milyon olduğunda
Almost there.
milyon 5 milyon olacağız ve sizlere daha iyi hizmet verebileceğiz.
Just gotta get where I can throw this.
İnşallah.
ya şu an gerçekten dandik bir internet, dandik bir bilgisayar, dandik, her şey dandik. Evet. Ağır, her şey ağır. Bir PlayStation'dan videoyu bile aktarmamız.
Celeron işlemciyle çalışıyoruz.
Yemin ediyorum mıy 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 mıy. Bir videoyu atmamız bile 4-5 saati buluyor.
Hey, man, 2 seconds.
Aynen.
Şimdi geldik Franklin'de. Gelmemiz gereken yere.
I gotta aim.
He. Şimdi bombayı seçiyoruz. Smoke gas. Şimdi R2'ye basıp ben onu oraya tutturmam gerekiyor. Hadi bakalım hayırlı işler.
Hold on.
Tuttu mu?
Tutmadı sanırım.
Tutmadı mı?
Shit, I overcooked.
Yani tutmadı mı lan?
Hızlı at.
Vay arkadaş.
There was too much on that one.
Hızını ayarlayamıyor mu?
Man, I overthrew it.
Vay arkadaş, atamadım ya. Aa.
Shit, too far.
Bomba bitti amına koyayım. Atla.
Aa, misyon fail.
Niye?
Tutturamadım lan bombaların hiçbirini.
İleride deliği nasıl tutturacağım?
Ya şimdi tuttururum, dur. Dur. Ulan yine mi buradan başlatıyorsunuz? Allah belanızı ver.
Daha götü boklu bombayı tutturamıyoruz. Nasıl geçeceğiz bölümü bilmiyorum yani.
Ulan bu kaç kere bitirdim bu oyunu.
Hello?
İlk defa tutturamıyorum.
Exterminators here. Hey, there ain't no one around.
Şantiye gibi yere geldik ya. Ne biçim kuyumcu oğlum burası?
Kuyumcu değil oğlum burası. Kuyumcunun üstünde restorasyon çalışması var. Ben böcek ilaçlamadan geliyorum. Ayağı yapıyorum.
Ha.
Böcek ilaçlamaya gelmiyorum. Kuyumcunun havalandırmasına, klimasına bayıltıcı gaz atıyorum.
Ha.
İçeriye bayıltıcı gazı salıyor. Bayılıyor içeridekiler.
Geçen İstanbul'da Beşiktaş'ta mı ne, adam hiltiyle amına koyayım <laughs> şeyin duvarını delmiş. Nasıl bir açlıksa o. Kuyumcunun öyle soymuş.
Almost there.
Adam 2-3 metre duvarı nasıl deler ya?
Just gotta get where I can throw this.
Karısına Allah sabır versin.
Gözü dönmüş adamın.
Bu sefer tutturacağız dedi.
Ben tutacağım, kusura bakmayın. Çok özür diliyorum, rezil oldum.
İnşallah.
Mevlana türbesine benziyor.
I got an angle.
Evet. 1, 2, 3.
Yeah.
Tek seferde tutturdum.
İşte bu. Tek seferde. Shotgun.
That was it. They going out.
Şimdi gidebilirim.
You love her.
Well, I love her a lot. I wasn't thinking it was...
White.
Evet, gazı salıyoruz içeri.
Think about it like this. I mean, I always say...
Çok gerçekçi ya.
I told him to fix that goddamn AC!
Ne diyor hayatımın anlamı? Aha, nalları dikti.
What's going on?
En son güvenlik görevlisi bayılıyor. Yine de görev aşkıyla bayılmıyor adam. Evet, soygun başlasın. Çok sessiz.
Şengüller böcek ilaçlama.
Go, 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 go!
<laughs> Of, yüzüklere bak.
Yükle babam.
Götür götür götür.
Yükle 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 Michael, yükle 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 yükle.
Adamın gaz maskesine bak.
Yükle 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 yükle.
90 seconds? All right, that's why we pay you what we do.
Al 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 al. Paraya bak paraya.
With a window like this, we should be able to strip the
2 milyon oldu, 2 milyon.
Of be.
joint. Come on.
Adam emekliliğini getirdi amına koyayım.
How you doing over there?
Yükle babam, yükle Michael'cım. Hadi koçum. Hadi Michael'ım.
Let's go, let's go! How we doing? How we doing?
A minute left.
Hey, we hit our target. Let's see how high we can go.
Hay ananı.
Koş lan.
Lan alsana lan, niye almıyorsun?
Polis geliyor lav.
Ben gitmeyeceğim, dur. Ben doymadım, dur.
Jandarma basacak.
Grabbing what I can, Holmes. Come on, let's clear this place out.
Yeter oğlum, 5 milyon dolar ya 7 sülalene.
Dur dur alacağım, dur, bana ne, dur, son bir tane kaldı.
Keep moving.
Hay anam, buymuş o. Tamam, çalmadık. Kuyumcu şeyi hallederiz.
Of.
Stones, let's hit the road.
Kaç. Şu ipneyi de vursa mıydım? Aa, polis gelmiş.
So for the last time, move it. Hey, get the fuck out my face.
Allah'ından bulsun, boş ver. Geber.
You forget 1,000 things every day, pal.
Get out.
Make sure this is one of them.
Ne diyor lan?
I'll see you at the river.
Çümenine dingiline kaydırırım senin diyor.
Go, go, go!
Gidiyoruz.
Report a jewel store robbery at
Başladık.
Motorlara bak.
Vangelico in Watford Hills.
Aksiyonun dibine vurmaya hazır mıyız?
3 suspects
Şekil.
Of, motor da harbi.
fleeing on dirt bikes.
Hayda, 4 yıldız aranıyorsun oğlum.
Heading east on One Way.
Tank gelir birazdan.
Hayır.
Helikopter gelir ama.
Fucking hell. Lan vuracağım. Özellikle vurduruyorum onları. Slalom yapıyorum.
Fuck.
Yes baby. Woohoo.
Suspect sighted entering construction on the Del
Oh, çukuruna girdi.
Yeehaw!
Perro Freeway.
Andale andale andale.
Do not pursue.
Çok iyi lan.
Hold for possible exit point.
Gonzalez.
Yuhu. Ne gidiyoruz be? Böyle bir aksiyon, böyle bir heyecan başka bir oyunda bulamazsınız. Böyle güzel videoyu da başka kanalda bulamazsınız arkadaşlar. Eski oyuncular.
Bir bu bir Half-Life, gerisi yalan. <laughs> Bunlar hep Half-Life'ci ya.
Bizim niye kendimize eski oyuncular dediğimizi biliyor musunuz?
Adımızda çok derin bir mana gizli ve hatta kanal logomuzda da çok derin bir mana gizli. Onu bulana da GTA 5 hediye ediyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim.
Yetkililere söylüyorum.
Yetkililere duyuruyoruz. PlayStation
70 milyon bizi izliyor şu anda.
ne 70 oğlum? Türkiye'nin nüfusu 80 milyon oldu lan.
Şimdi bak, eski oyuncular diyoruz çünkü kendimize.
Mutfak televizyonları.
97 yılında ben PlayStation 1'de GTA'yı oynarken siz veletler yoktunuz. Hatta varsanız bile Tetris falan oynuyordunuz.
Şaka şaka sizler. Oğlum niye velet diyoruz? Zaten 4 tane abonemiz var amına koyayım. Ezan da okunuyor. <laughs> Egemen şaka yapıyor.
Şaka ya. Şunu gördüm.
Sevgili gençler. Hala 4 yıldız aranıyoruz ha bu arada.
Arıyoruz. Retro kanallarından olur.
Oo.
Hey, they own us. Fuck!
Şimdi çıkıyoruz delikten.
Fuck! Don't worry, I got you.
Mission Pass. Ne oldu lan?
Şimdi şeye geç.
Hang in there, boys. I got bull bars on the truck. I'll make short work of these cops.
Devasa bir kamyonla. Oha.
Çok kötü.
Nerede o koplar? Ha, geliyorlar, geliyorlar. Defol.
Polis arabaları da çok kötü ha.
If you need another gun, give me the word.
Ne oldu yakalandı?
Bizimkiler gibi doblo vermiyorlar polisin altına.
Doblo.
Back up's here. Watch your ass.
Yardır gani.
Böyle kaçış sahnesi başka bir şey var mı?
Looks clear to me. Fine work, boss.
Manyak bir sahne olmuş ya.
All right, we're clear of the cops for right now.
Başka bir oyunda bulamazsınız.
Let's stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck.
Şimdi polislerden kurtulduk. Yükleme yapacağız.
Askeri üstten şey mi, jet mi kaçırsak, ne yapsak?
F, let's do this.
Onu da kaçıracağız. Ama Trevor'ı alalım. Trevor kaçırmada uzman. Adam pilot, eski pilot, emekli. Emekli diyorum.
Trevor'ı kim lan?
Lester's waiting for us at the lockup.
Kovulmuş.
Emekli asubay.
<laughs> Emekli astsubay Trevor.
Tamam, yüklemeyi yaptık. Bizim pampaları aldık. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım.
Şu manzaraya bakın ya valla.
Fuck, man. I thought I was gonna be
Abi cidden
Hell yeah.
stuck to that bike.
başka hiçbir oyunda bu kadar grafik ben
Yeah, I thought you were gonna be
Ya
göremedim ya.
stuck under a cop car.
gerçekten o güneş oradaymış da bizi ısıtıyormuş gibi.
There gotta be more dudes waiting around that way.
Şu an ısındım.
We did not just get away with that shit, did we?
Isındım valla bak, -5 derece soğuk.
You know what?
Biz burada GTA 5
Aynen.
I think we did.
oynuyoruz. Siz bize abone olmuyorsunuz.
Ah, man.
Evet.
All right.
Kalbim ciddi anlamda kırık.
Yeah!
Evet.
Did it. You know what I'm saying?
Evet geldik gençler. Gecekonduya. Bayağı tarla başı gibi ama.
All right, people.
<laughs>
<laughs> Dehşet bir parayı gasp ederek
We need to split up. They're gonna be looking for a crew.
I'll wire your cut so the rocks have been sold.
bölüşeceğiz.
This shit was crazy, dog, so what now?
Kaliteli elemanlar seçtiğimiz için parayı daha çok bölüşeceğiz onlarla.
We get out of here. Keep our heads down.
Ne kadar kalite o kadar çok para istiyorlar.
Hey, you did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh?
Neyse ki bu soygunu güzel bir şekilde yaptık.
All right, look, everybody take off. Hey, Franklin.
Helal hoş olsun. Harcayalım parayı.
Listen, Lester and I got some things we gotta clean up. I want you to stop by the house a little later on.
Ya boş verin arkadaşlar, böyle çalışmakla falan filan zengin olunmuyor.
We'll celebrate, all right? All right.
Böyle soygun yapacaksın işte, gideceksin kuyumcu muyumcu
Huh? Oh, man.
Ya da Forex piyasasına gireceğim.
soyacaksın.
<laughs>
Action.
www.com'a. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu bölüm burada biter. Bir dahaki soygunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar yeni bölüm ve yeni maceralarımızla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Tschüss, bye. Keep bye.